İçin salaya, salavata, meyyiti için duaya, hatun kişi niyetine uyalım imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha. Muhterem cemaat-i Müslimin, rahmeti Rahman'a kavuşan bu merhumeyi dünya hayatındayken nasıl bilirdiniz? Dünyalık haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal olsun. Allah-u Teala yapmış olduğunuz şahitliği kabul etsin. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allah rahmet eylesin.